World kartınız varsa para ödemeden, puan toplamayı beklemeden Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına seyahat biletiniz Yapı Kredi'den. Uçakla, trenle, otobüsle ya da gemiyle. Nasıl isterseniz öyle. World kartınız varsa arayın Yapı Kredi'yi, söyleyin gideceğiniz yeri, alın biletinizi. World kartınız yoksa niye yok ki? Ayrıntılı bilgi için dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk beşi arayın.
Ah, Halis, in artık hadi yavrum.
Süper Gimam, süper!
Ama Halis, nein.
Oh, ne öyle? Taptaze kaliteli, tam istediğim gibi. Öyle avuca sığıyor.
Yavaş yavrum, yavaş. Bu kind beni çıldırtacak.
Gima süper ekran bu anne. Gima puan bilgileri, ürün çeşitleri, indirimli ürünleri, promosyonlar hepsi süper ekranda. Bak bak, her ay alışlarını verişlerini Gima süper kartla yapanlar aldıkları ürünlere göre yüzde on iki buçuğa kadar Gima süper çek kazanıyorlar.
Aferin Halis, akıllı yavrum benim.
Bizimkiler Gima'dan çıkmıyor. Ya siz?
Ya, Herhausen gibi aynı.
Peugeot iki yüz altı. Bazı şeyler sizi hala alıp götürebilir.
Baba. O atı bana al.
Bu kadar bulaşıkla çamaşırdan vakit bulacaksın da okuma yazma öğreneceksin ha. <laughs>
Teşekkür ederim. Aa Türkan Hanım, kapak sonuna kadar açılıyor. Bir kere de daha çok yıkayın. Zaman size kalsın. Türkan Hanım, bir kere de okudum. Çok iyisiniz. Çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Sen de çok iyisin. Aferin sana.
Bana daha çok zaman kaldı. Artık okuyorum.
Profilo.
Türkiye'de her dört kadından biri okuma yazma bilmiyor. Anne Çocuk Eğitim Vakfı onlara okuma yazma öğretmeye hazır.
Telsim, dünya sim kart teknolojisindeki gelişmeleri aynen Türkiye'ye taşıyor. Gold Sim Kart. Olağanüstü özellikleriyle yeni nesil sim kartın adı. Gold Sim Kart, dünyada ve Telsim'de vardır.
Bir Ford sahibi olmak şimdi çok kolay. Nasıl mı? Şıp diye. Hayallerinizi süsleyen Ford Focus, Ford Fiesta ve Ford Ka şimdi hayal gibi koşullarla. Üstelik Ford Focus'ta güvenlik paketi, elektronik stabilite programı ve otomatik vites, Ford Ka ve Ford Fiesta'da ise klima yarı fiyatına. Afiyet olsun.
Şimdi büyük Pepsi'lerde boş yok. Ramazan gelince sofralar büyüyor, Pepsi'ler hemen bitiyor. E olsun. Üç altın kapak getiren herkese iki buçuk litre Pepsi anında bedava. Kazanmak garanti. İşte Pepsi ile Ramazan keyfi. Büyük sofrada büyük Pepsi.
Çocuklar için en tatlı ziyafet bir dilim sıcacık ekmek ve yumuşacık bizim yağ demek. Aramayın bu lezzetin üstüne, var mı bizim yağın üstüne?
Motor yağınızı rastgele alabilirsiniz. Ya da güvenebileceğiniz yağı tercih edersiniz. Yüksek basınç altında, aşırı sıcakta ya da dondurucu soğukta kazanmanızı sağlayan motor yağını seçersiniz. Mobil bir, dünyanın bir numarası.
Türkiye'nin yoğurdu formunuzu korudu. Sütaş Light Yoğurt, az yağlı doğal lezzet.
Bizi biz yapan bu noktaları yeni ürünlerimizle üçüncü bin yıla taşıyoruz. Auer'in yeni yüzüyle siz de tanışın.
Türkiye'nin yoğurdu cam kaselerde pek şık durdu. Sütaş cam kase yoğurt, camda doğal lezzet.
Nivea Baby nemlendirici temizleme mendili şimdi otomatik sistemiyle çok daha pratik. Tek elle açılıyor, tek elle alınıyor. Alınan mendilin yerine hemen yenisi geliyor. Nivea Baby, ilk günden sağlıklı bir cilt.
Ramazan'da iftar sofralarına ziyafet geliyor. Sofralar ziyafetle şenleniyor.
Hürriyetten Ramazan ayı boyunca her pazartesi ziyafet Ramazan yemekleri ve tatlıları özel sayısı.
Her sayıda tamamı denenmiş yirmi yedi tarif.
Bu hafta enginar çorbası, bezelye kremalı mercimek, domates soslu mantı, nohutlu tavuk köfte, pastırmalı hindi göğsü, irmik tel kadayıf ve çok daha fazlası.
Büyük boy, pırıl pırıl baskılı ve tamamı renkli. Ziyafet Ramazan yemekleri yarın Hürriyet'le birlikte sadece iki yüz elli bin lira. Ramazan'da kilo vereceğim diyenlerin yüzde seksen beşi kilo alıyor. Oysa Ramazan'da kilo vermek mümkün. Ramazan süresince dokuz on kilo verdirecek mucize diyet reçeteleri, sağlıklı beslenme. İftarda, sahurda neler yemeli? Diyet tatlı tarifleri, kilo vermekle verilen kilonun korunmasıyla ilgili bilmek isteyeceğiniz her şey. Türkiye'nin en ünlü zayıflama uzmanı Doktor Muzaffer Kuşhan'ın yazı dizisi Milliyet'te.
Vereceğim diyet reçeteleriyle istediğiniz kiloya ineceksiniz.
Yarın Milliyet'i mutlaka takip edin, bayrama zayıflamış girin.
Bu Ramazan'da Kur'an-ı Kerim sizlere en az sizin kadar yakın. Türkiye'nin en büyük mevlüthanı, dünyanın en büyük yorumcularından Kani Karaca'nın sesinden Kur'an-ı Kerim. Yüksek görüntü ve ses kalitesiyle otuz V C D, otuz kaset.
Bu mübarek ayda tüm insanları böyle bir eserle buluşturmaktan gurur duyuyorum.
Artık mukabelenizi yaparken Kur'an'ın yüce anlamını öğrenebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim Türkiye'de ilk kez Türkçe altyazılı olarak V C D üzerinde. Hem Arapça hem Türkçe dünyanın en iyi sesi eşliğinde. Ramazan ayı boyunca her gün ister V C D ister kaset. Piyasada eşini bulamayacağınız bu dev eseri gün gün tamamlayın. V C D veya kasetleriniz yarın Hürriyet'le birlikte beş yüz bin lira.
Bana bakarken gözleri parlıyordu. Tıpkı ilk günkü gibi. Hmm. Demek bu vitaminler hem saçlarıma yaradı hem de onun gözlerine.
Vitaminlerle güçlendirilmiş eşsiz formülüyle Koleston saç boyası. Wella'dan. Daha kalıcı renkler ve daha canlı saçlar için.
Wella, saç güzelliğinde uzman.